Aşksız ve paramparçaydı yaşam. Bir inancın yüceliğinde buldum seni. Bir kavganın güzelliğinde sevdim. Bitmedi, daha sürüyor o kavga ve sürecek. Yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek. Aşk demişti yaşamın bütün ustaları. Aşk ile sevmek bir güzelliği ve dövüşebilmek o güzellik uğruna. İşte yüzünde badem çiçekleri, saçlarında gülen toprak ve ilkbahar. Sen misin seni sevdiğim o kavga? Sen o kavganın güzelliği misin yoksa? Bir inancın yüceliğinde buldum seni. Bir kavganın güzelliğinde sevdim. Bin kez budadılar körpe dallarımızı, bin kez kırdılar. Yine çiçekteyiz işte, yine meyvedeyiz. Bin kez korkuya boğdular zamanı, bin kez ölümlediler. Yine doğumlardayız işte, yine sevinçte. Bitmedi. Daha sürüyor o kavga ve sürecek. Yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek. Geçtiğimiz o ilk nehirlerden beri suyun ayakları olmuştur ayaklarımız. Ellerimiz taşın ve toprağın elleri. Yağmura susamış sabahlarda çoğalırdık. Törenlerle dikilirdik burçlarımıza. Türküler söylerdik hep aynı telden, aynı sesten, aynı yürekten. Dağlara biz verirdik morluğunu. Henüz böyle yağmalanmamıştı gençliğimiz. Ne gün batımı ölümlerin üzüncüne, ne tan atışı doğumların sevincine. Ey bir elinde mezarcıları yaratan, bir elinde ebeler koşturan doğa. Bu seslenişimiz yalnız sana. Yaşamasına yaşıyoruz ya bu güzelliğini. Bitmedi. Daha sürüyor bu kavga ve sürecek. Yeryüzü aşkın yüzü olunca. Saraylar, saltanatlar çöker. Kan susar bir gün, zulüm biter. Menekşeler de açılır üstümüzde, leylaklar da güler. Bugünlerden geriye bir yarına gidenler kalır, bir de yarınlar için direnenler. Şiirler doğacak kıvamda yine, duygular yine yağacak kıvamda ve yürek imgelerin en ulaşılmaz doğruğunda. Her şey bitti diyenler, korkunun sofrasında yılgınlığı yiyenler. Ne kırlarda direnen çiçekler, ne kentlerde devleşen öfkeler. Henüz elveda demediler, bitmedi daha, sürüyor o kavga ve sürecek. Yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek. Yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek.
36, 36.